Yemekler yendi, kahveler içildi. Bulaşık makinemi çalıştırdım. Şimdi boşaltıyorum. Ve tabii ki ne yapıyorum? Kettle'ıma su koydum. Çay demleyeceğim. Bugün daha hiç çay içmedim. Canım çok çay istiyor. Saat bakmadım ama on bir midir? Kaçtır? İlla içeceğiz o çayları. Bak bulaşık makinesi deterjanın finish çok güzel yıkıyor. Normal marketlerden aldığımız marketlerinkilerinden çayır yok. Bardaklarımı mahvetmiştiler. Finish'e başladım. Bardakların rengi geldi. Pırıltısı geldi. Burası boşluk. Cam, oradan ses geliyor. Dışarıdaymış gibi. Benim sesler de tabii ki oraya gidiyor. Haliyle. Yapacak bir şey yok. Bugün çok yoruldum yalnız. Temizlik, market. Geldim yemek. Yemekten sonra mutfak topla. Üst tarafı bitirdik. Orayı da yerleştireceğiz. Şimdi bunları yerleştirelim. Evet. Sanki burada hava boşluğu olunca burada konuşuluyor gibi her şey. Bir, bir, bir sesler geliyor. Benim de oraya gidiyor haliyle. Yapacak bir şey yok. Şöyle bardaklarımızı güzelce yerleştirelim. Hiç iş bitmiyor. Gece yarısı oldu. Benim işler daha yok. Yarın sabah da dişçiye gideceğiz oğlumla. Geceden yapmak zorundayım bu işleri. Bırakmayayım sabah. Evet. Bardaklar bitti sayılır.
Evet. Bardaklar oldu. Gördüğünüz gibi pırıl pırıl hepsi. Şöyle fincanlarımızı da koyalım. Burada da fincanlar, bu kadehleri kaldıracağım. Şu üst tarafta Nescafe'lerim var. Onları koyacağım buraya. Evet, şimdi tabakları. Alt tarafı boşaltacağım. Tencereler, tabaklar. Ama ilk çayı demleyelim. Benim mislerim. Bugün mavi paket çayımı da aldım. Şöyle güzel bir çay demleme zamanı. Çayımı demledim. Tabaklarımı da yerleştirdim. Bunlar kaldı. Şöyle. Bunları da koyduk. Her yer düzenli olması gerek. İçim rahat etmesi için. Çekmeceleri de yerleştirelim. Bir taraftan çayımız oluyor, bir taraftan da makine yerleşti. Gönül rahatlığıyla çayımı içebilirim. Bir tek çay kaşıklarını, onları da şöyle bir boşaltalım. Tekrar alacağım onları da. Evet. Buraya bir iki tane kepçe koyuyorum. Benim düzen böyle. Çekmecelerim. Makine içine de koyalım. Ve tabii ki borcamı da buraya koyalım.
Evet, o da oldu. Oh, yine yorulduk. Çayım dinlensin. Şöyle bir soğuk su içeceğim. Daha sonra çayımı doldurup balkona çıkacağım eşimle birlikte. Evet, çayları döküyoruz. İşte mavi paket farkı bu. Çaylar şahane. Gel de içme. Gece saat kaç olursa olsun. Hiç fark etmez. Işıkları da kapatmıştım. Bu taraf açık. Çayların güzelliğine bak. Evet, çaylarımı aldım. Oh, biraz serinmiş bu gece sanki. Oh, şimdi keyif zamanı işte. Eşimi çağırıyorum. Biz şöyle güzel bir çay keyfi yapıyoruz. Yaparsanız sizlere de afiyet olsun diyorum. Bizlere de afiyet olsun.